Herkese merhabalar. Sofrada Buluşalım kanalıma hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte ana yemeklerin yanına çok yakışan haydariyi yapacağım. Öncelikle haydari yapmak için dereotlarımızı bahçemizden toplamakla başlayalım.
Bu tür videolarımın devamı için abone olup beğenmeyi unutmayın. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ederim.
Dereotlarımızı topladım. Artık yapımına başlayabiliriz. Dereotlarımızı doğrayabildiğimiz kadar ince doğrayalım ki haydarimizin içerisinde büyük büyük görünmesin.
Haydari için malzemelerimiz iki su bardağı yoğurt, bir küçük kase peynir, dereotlarımızı zaten doğramıştık, dört diş sarımsak, iki üç tatlı kaşığı kuru nane. Siz dilerseniz kahvaltıdan arta kalan peynirleri kullanabilirsiniz. Böylelikle peynirleriniz değerlendirilmiş olur. Haydari için ben böyle çukur bir kap kullandım. Siz istediğinizi kullanabilirsiniz. Öncelikle peynirlerimizi ezmekle işe başlayalım. Peynirlerimizi güzelce ezelim ki iri taneler halinde haydarimizin içerisinde kalmasın.
Peynirlerimizi güzelce ezdikten sonra iki su bardağı yoğurdu üzerine ekleyip karıştıralım.
Haydarimiz için iki çorba kaşığı sıvı yağ cezveye alıp hafifçe ısıtalım. Isınan yağımızın içerisine iki tatlı kaşığı kuru nane ekleyelim. Siz naneyi çok seviyorsanız üç tatlı kaşığı da kullanabilirsiniz. Sevgili izleyicilerim, burası çok önemli. Nanelerimizi yakmadan, rengi yeşilliğini kaybetmeden hafifçe kavuralım. Ocağın altını kapatıp soğumaya bırakalım. Evet, haydarimizi yapmaya devam ediyoruz. Peynir ve yoğurtlarımızı iyice özleşene kadar karıştıralım. Sonra da üzerine rendelediğimiz sarımsakları ekleyip yine karıştırdıktan sonra ince ince doğramış olduğumuz dereotlarını ekleyelim. Üzerine bir çay kaşığı tuz da ekleyip bütün haydarinin malzemelerini güzelce karıştıralım. Evet, şimdi de sıra kavurduğumuz nanelerimizi haydarimizle buluşturmaya geldi. Evet sevgili izleyicilerim, rengini görüyorsunuz. Çok güzel. Yeşil, yanmamış. Evet, hepsini döktükten sonra son olarak karıştırıp servis tabağımıza alabiliriz. Mis gibi nane, dereotu ve sarımsak kokulu haydarimiz servise hazırdır.
Sevgili izleyenlerim, afiyet şifa olsun. Herkese iyi günler. Başka bir videoda görüşmek umuduyla. Siz isterseniz pul biberle de üzerini süsleyip lezzetlendirebilirsiniz.